Arkadaşlar bugün böyle bir şey var. Drone. Artık yeni bir drone'um oldu. Böyle bir drone. Arkasında da şey var. Açma kapama düğmesi var. Bu da bunun kumandası. Buradan şarj alıyor. Açması sağ sol yapıyor, yani sağ sol yapıyorsunuz. Buradan böyle ittirdiğimizde, tabii çok fazla ittirdiğimizde direkt tavana değiyor. Şu mesela drone'u uçuruyorum. Bu sol yapıyor, bu sağ yapıyor. Hatta bakın açalım sizle de. Şu an arkasından düğmeye bastım. Bakayım bastım mı? <laughs> Yok, açmamışım. Şu an buradaki düğmeyi açtım. Buradaki düğmeyi de açtım. Bazen buraları şey yapınca açılıyor tabii ki. Evet, şu an arkadan düğmeyi açtım. Şuradan düğmeyi açtım. Düğmeyi açınca böyle ışıklar şey yapıyor. Ters döndüğümüzde de yine şey yapıyor. Ama mesela şu an ışığı böyle bir durdu. Yani şimdi böyle yeni aldığımız için hem şey oluyor, hem stres amaçlı şey oluyor, hem de daha yeni ama amaçlı, tam yapımını bilmiyorum ama şu an şey ama deneme amaçlı. Ben bunun videosunu atacağım. Böyle drone'la şey atacağım. Bunun hakkında video atacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.